Bu yayında, bu kanalda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Anlattıklarımın tamamen tersi çıkabilir. Burada anlatılacaklardan yola çıkarak hiçbir işlem yapılmaması gerekir. Arkadaşlar herkese selamlar, hoş geldiniz. Hayırlı günler olsun hepinize. YouTube'da abone olmak ücretsiz. Abone olup tümüne basın ki YouTube canlı yayınlardan bildirim alabilirsiniz. YouTube dışında beni diğer platformlarımdan da takip etmek isterseniz YouTube iletişim bölümünde Twitter, Telegram, Instagram linkleri var. Buralardan da takip edebilirsiniz. Soru iletişim için WhatsApp'tan bana yazabilir veya mail atabilirsiniz. YouTube dışında bilgilendirmeleri yaptım ve yüksek potansiyelli altcoin'leri paylaştım. Mecraya da katılmak isterseniz YouTube'da yaptığım herhangi bir yayının daha fazla bölümüne tıklayın. Buradaki videoları izleyebilir veya bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Burada detaylar var. Burada Tradingview eğitim videosu alıp 30x, 50x, 100x ve üzeri çok yüksek potansiyelli altcoin'lerin listesine erişebilirsiniz. Burada 12 adet video var. YouTube'a özel, bu mecraya özel canlı yayın yapmaktayım. Soru cevap yapıyoruz. Arz enflasyon hesaplama videosu var ve 7/24 burada bilgilendirme yapmaktayım. Saatlerce yayın izlemenize gerek kalmaz. Tek mecradan tüm piyasadaki son durum nedir? Buna haiz olursunuz. Beni bile saatlerce izlemenize gerek kalmaz. Burada her sabah bilgilendirme yapıyorum. Gün içinde yönle yöne gidişat bilgilendirmesi de yapıyorum. Ve aldığınız alacağınız kripto paraların arzını mutlaka incelemeniz lazım. Çünkü altcoin'lerin arzları son 4 yıllık süreçte 10x, 20x, 30x yükseldi. Potansiyelleri yok denecek kadar ciddi manada azaldı. Arzları mutlaka inceleyin. Tradingview eğitimiyle ilgili de burada detay var. Bakın, sorunuz olursa bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Herkese iyi seyirler, hayırlı günler. Herkese merhaba, iyi günler, iyi haftalar, selamlar. Arkadaşlar gününüz ve haftanız güzel, bereketli, sağlıklı, sıhhatli geçsin. İşleriniz rast gitsin. Arkadaşlar diğer platformlardan takip etmek isterseniz bakın YouTube'da burada iletişim bölümü var. Burada Twitter, Telegram, Instagram linkleri var.
Adıma açılan sahte Telegram mecraları var. Bana ait kamuya açık, hepinize açık Telegram mecrası bakın burada var. Bana ait iki adet Telegram var. Biri ayrıcalıklı Telegram, birisi de burası. Burası hepinize açık. Diğer mecraya katılmak isterseniz katılabiliyorsunuz. Onun için bana WhatsApp'tan yazın. Bu potansiyel gördüğüm altcoin'leri paylaştığım mecra var. Orada gün içinde bilgilendirmeler yapıyorum. Şüphelendiğiniz bir durum olur veya soru iletişim için bana WhatsApp'tan yazın. Gerekirse arayın arkadaşlar. Bana Telegram'dan mesaj gönderemezsiniz. Bunu unutmayın. Tekrardan merhaba, hoş geldiniz. Herkese saygılar, sevgiler. Saat 11.01, günümüz hepimiz için bereketli ve güzel geçsin arkadaşlar. Saat 11.01, tarih 15 Eylül. Sonbahar dilerim kripto para yatırımcısının yüzünün güldüğü güzel bir mevsim olur. Sonbaharda genelde kripto paralar rally yapmıştır. Bitcoin'in en sevdiği ay Kasım ayıdır. Total market cap'lerimiz tepeleri ağırlıklı Kasım'da yapmıştır. Kasım ayı özellikle patlama ayıdır. Bunu belirteyim. Şimdi market cap 4 trilyon 131 milyar dolar. Market cap'te 20 milyar dolar seviyesinde bir azalış var. Fakat genel manada iyi seviyede. Hacim 134 milyar dolar. Önümüzdeki saatlerde yükselmesini bekleriz. Bitcoin'de 34, Ether'de 27 milyar dolar hacim var. Ether'in market cap'i 555 milyar dolar. Bitcoin'in market cap'i 2 trilyon 307 milyar dolar. Bitcoin bir haftada %4.2 yükseldi. Ether %7.3, XRP %4.6, Sol %14. Akabinde AVAX'ta %18 yükseliş yaşadı arkadaşlar. Korku ve açgözlülük endeksi 53, neutral doğal seviyede, piyasa biraz aportta. CME Altcoin sezon endeksi verisi altcoin sezonuna girmek üzere, altcoin sezonu başlamak üzere bu göstergede. Şu an 70 seviyesinde, 75 üstü altcoin rallisi olarak adlandırılmakta bu göstergede. Bitcoin hash rate'inde de yükseliş var. Madencilikte makinelerin işlem gücü hızlandı. 1.035 milyar seviyesinde hash rate olumlu. Kaldıraçlı işlemlerde 157.019 trader likit oldu. 370 milyon dolarda kaldıraçlı işlemlerde silindi. Bütün borsalarda Bitcoin'in 24 saatlik likidasyon ısı haritası. 112.464'e kadar long likidasyon ağırlıkları var. Short likidasyon ağırlıkları ise 119.103 seviyesine kadar. Ether'de de bütün borsalarda 24 saatlik likidasyon ısı haritası. Burada da 4493'e kadar long likidasyon ağırlıkları var. Fiyat longçular long likidasyonlarına yakın.
4493'e kadar longçuların likidasyon ağırlığı var. Short likidasyon ağırlıkları ise 4830 seviyesine kadar arkadaşlar. Borsalardaki Bitcoin miktarı 2 milyon 471 bin seviyesinde. 1348 adet Bitcoin borsalardan çıkmış. Çıkan girenden fazla, giren çıkandan az. 2 milyon 471 bin. Ortalama 3 haftada 79 bin adet Bitcoin exchange'lerden azaldı. Borsalardaki Ether miktarında 28.681 adetlik yükseliş var. 17 milyon 205 bin adet Ether borsalarda ciddi bir yükseliş değil. Genel manada burada da düşüş devam etmekte. Piyasa düştü. Evet, 3 haftadır tatsız bir piyasa içindeyiz ama borsalardaki BTC, ETH miktarı da erimeye devam ediyor. Altının market cap'i 24 trilyon 708 milyar dolar, 50 milyar dolar seviyesinde altında çıkış var. Gümüş yatay seyir, 2 trilyon 405 milyar dolar market değerine sahip. Geçtiğimiz cuma günü Bitcoin ETF'leri 600 milyon dolar seviyesinde giriş kaydetti. Ether ETF ise 405 milyon dolar bandında giriş kaydetti geçtiğimiz hafta cuma günü. 17 Eylül 21.00 FED faiz kararı var. %98 ihtimal 25 baz puanlık indirim beklentisi mevcut. %1 ihtimal 50 baz puan. 25 baz puanlık indirim gelme ihtimali %98. İndirmeme ihtimali yok arkadaşlar göstergede. 2 gün kaldı. Bu 17 Eylül, bugün pazartesi, çarşamba gecesi 21.00, 21.30'da da Powell Efendi konuşacak. Evet. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Ekim'de %85 ihtimal faiz indirimi beklenmekte. Aralık'ta da %74 ihtimal faiz indirimi beklenmekte. 2026'da da faiz indirimleri beklenmekte. 2026'da da beklentiler yüksek. Büyük dünya endeksleri şu an biraz pozitif ağırlıklı, yeşil ağırlıklı. Ya %85 oranla yeşil büyük dünya endeksleri kripto paralar için olumlu. ABD vadeli piyasaya bakalım. ABD vadeliler, vadeli endeksler.
ABD vadeli endeksler de az önce kırmızıydı, artıya geçti. Dünya vadeli endeksler de ağırlıklı artıda olumlu. Çin'den veriler geldi. Bugün Japonya tatil, yaşlılara saygı günüymüş. Bravo. Konut fiyatları Çin'de öncekinden konut fiyatları yıllık bazda %2,5, eksi 2,5 gelmiş. Önceki %2,8. Çin sanayi üretimi beklenti altında kalmış. Bu durgunluk Çin'in para basmaya zorlar ama dünyada da bir aslında resesyon tedirginliğini de besler. İyi yönde var, kötü yönde var arkadaşlar bu verilerin. Çin parakende satışlar verisi önceki ve beklentinin altında kalmış. Çin parakende satışlar yılbaşından bugüne kadar yıllık bazda bu da öncekinden düşük gelmiş. Çin işsizlik oranı önceki %5.2, beklenti 5.2, gelen veri 5.3. Ya bu veriler Çin'i para basmaya zorlar. Fakat dünyada biraz resesyon tedirginliğini destekler. İyi midir, kötü müdür? Bu tabloda bence bu veriler olumlu. Çin iç piyasayı canlandırmak için daha fazla para basacaktır. Kuvvetli olası onu destekler. Akabinde bugün Amerika'dan önemli bir veri yok. 21.30'da Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde konuşma yapacak 21.30. Çok kayda değer değil arkadaşlar. Haber olarak şöyle bir haber var. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC Başkanı Paul Atkins şirketlere karşı agresif yaptırımlar uygulamadan önce uyarılar yayınlamaya başlayacaklarını söyledi. Polymarket kullanıcıları Bitcoin'in bu ay 120 bin dolara ulaşma ihtimalinin %56 olduğunu öngörmekteler. Spot Bitcoin ETF'lerindeki toplam tutar 152 milyar dolara ulaştı ve 1.3 milyon BTC tutuyor spot Bitcoin ETF'leri. Böyle bir gösterge var. Kripto para özelinde negatif bir haber akışı yok. BlackRock'ın IBIT'si bu hafta 1 milyar doların üzerinde değere sahip 9139 BTC satın aldı. Ortalama olarak ise yalnızca 3150 tanesi çıkarıldı. Yani geçen hafta 3150 adet Bitcoin üretilmiş ve 9139 adet Bitcoin BlackRock tarafından alınmış. Yani üretilenden daha fazlasını BlackRock almış. Yani 3'te 1 üretim ortalama 3'te 2'sini almış.
Bu hafta 353 milyon doların üzerine token açılacak. En büyüğü 18 Eylül'de FTN tarafından açılacak. 89.8 milyon dolar olacak. Bu kilit açılımı arz basımı, aynı zamanda arzın yükselmesi. Bu kilit açılımı lafı işin kılıfa sokulmuş hali, cilalanmış hali. Bunu yemeyin arkadaşlar. Bir proje kilit açıyorsa bu arz bastığı anlamına gelir. Enflasyondur, arz enflasyondur. Altcoin'lerin en büyük sıkıntısı yüksek arz enflasyonlardır. Hep değindik. Başkan Trump Federal Reserve'ün bu hafta büyük bir kesinti yapacağını düşünüyor ve bu kesintiler için mükemmel diyor. Trump, Powell'dan büyük bir faiz indirimi beklediğini dile getirdi. Bir de şöyle bir haberimiz var. Ethereum'daki stablecoin arzı 168 milyar dolara ulaşarak tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Arkadaşlar, kripto üzerinde bir negatif haber yok. Biraz yatay, hafif toparlanma eğilimli, yatay giden bir piyasa var ama bir toparlama hamlesi var. ETF'leri soruyorsunuz. ETF'lerin Ekim'in ortası gibi onaylanması bekleniyor. Bilginize böyle beklenti var. Şimdi sağ kısma bakalım. ABD M1 M2 para arzında değişme yok. ABD 5-10 yıllık devlet tahvil faizleri ortalamada yatay seyir, bir aksiyon yok. Yükselmesi işimize gelmez bu tabloda. Petrol 67.251 pardon 67.254 seviyesinde. Petrol 66-67 bandında yatay seyrediyor. Amerika'daki takipçimiz 2 gün önce akaryakıtta biraz yükseliş olduğunu söyledi. Ama petrolde ciddi bir yükseliş yok. Yani bu Polonya-Rusya arasında biraz gerginlik var. Çok ciddi bir jeopolitik risk algılansaydı VIX'te patlama olurdu. Yükseliş olurdu. Kuvvetli olası. Petrolde yukarı yönlü pozisyon alırlardı. Petrol ve VIX bize şu an için ciddi bir risk olmadığını söylüyor arkadaşlar. Evet. Petrol 67.301. VIX 15.20, %3'lük yükseliş var. İyi seviyelerde, sıkıntı yok. Gümüş 42.179. Emtialarda yükseliş trendi devam ediyor. Gümüş boğa bayrağı açtı, çalıştırmaya başladı. Bayrak var, boğa bayrağı. Gümüş TL'de de boğa bayrağı var. Yükseliş formasyonu var. 56.27. Ons altın da bayrak açtı. 3642. Boğa bayrağı var. Bu yükseliş formasyonu arkadaşlar. Şu seviye kadar yükseliş getirir. Bunu ilerleyen saatlerde yayın yaptığımızda detaylı inceleyelim. Altın TL 4842 hem onstan hem dolardan fiyatlandığı için altın TL çifte kavrulmuş. Hem oradan hem oradan iki kanattan besleniyor.
Orada da boğa bayrağı var. Euro 48.58. Dolar kuru 41.37. ABD dolar endeksi 97.567. DXY'de düşüş var. Amerika'nın faiz indirmesi ABD dolar endeksine değer kaybettirmesi bekleniyor. ABD dolar endeksinin değer kaybetmesi arkadaşlar kripto paralar için oldukça iyi. Bizim en son altcoin rallimiz geçen sene değil 2021 Ekim-Kasım'da DXY ABD dolar endeksi 93-96 arasındayken gelmişti. Bunu unutmayın. Şu an 97-96 altı işimize gelir. Evet. Şimdi S&P 500 ABD endekslerinde görünüm kötü değil. Teknik ve makro borsaları destekliyor. US 500 vadeli endeksler artıda. Yani borsalar ayakta. Pek söylenecek bir şey yok. Görünen köy kılavuz istemez. ABD borsalar ayakta. Geldik bizim kripto para cephesine. Şimdi Tether dominansı 4.30. Burada bakın altcoin'ler gitmiyor, etmiyor. USDT dominansında bir 4'ün kırılması lazım arkadaşlar. İşte biz geçen sene Mart'ta iyi bir hareket gördük. 3.79 geldi. Geçen sene Aralık'ta iyi bir hareket geldi. 3.71. Burada 4'ün kırılması lazım. Ben önümüzdeki yakın bir süreçte, önümüzdeki günlerde bu USDT dominansının 4'ü aşağı kırmasını bekliyorum. Bir de burada devasa bir M formasyonu var. Bu M'in hedefi 1.5 seviyelerine tekabül ediyor. Yani bu M çalışırsa ortalık yıkılır. Çok büyük bir olay gelir. Yani pozitif yönlü. Evet. Ethereum Bitcoin paritesi %1 düştü. Haftalıkta bayrağımız var. Hedefi 0.061. Others dominansı kırmızı. Burada şöyle bir 12.42'nin bir aşılması lazım. Others dominansı biraz aşağılarda maalesef. Others marketimiz 317 milyar dolar. Burada da şöyle bir ilk etapta bir 400 milyar dolar seviyesi aşılırsa Others'ta altlarda güzel bir toparlanma görmemiz muhtemel. Ben bu markette 500 milyar doların üzerine önümüzdeki yakın süreçte hareket bekliyorum. Arkadaşlar şu an 317 milyar dolar. Geçen sene Mart 367, Aralık 451 milyar dolar görülmüştü. Others'la beklentim 500'ün üstüne hareket. Altcoin'ler için bir diğer kırılma getirecek gösterge Total 3'tür. Bu da altların marketidir. Total 3 all time high seviyesine geldi ve 1.16 trilyon doların kapısına dayandı. Total 3'te çanağımız var. Hedefi 2.03 trilyon dolar. Bu arada Others marketinde de çanak formasyonumuz var. Bunun da hedefi 835 milyar dolar. Total 3'te 1.16 trilyon doların kırılması piyasada bir heyecan başlatması bekleniyor. Global Total 3'e çok önem veriyor.
Bitcoin, Ethereum hariç ilk 125 kripto para marketidir. Total 3. Burada manzara iyi. Bir ilginç bir durum var. Total 3 bu seviyedeyken bu altların daha yukarıda olması gerekir. Bu da üstüne konuşulması gereken bir konu. Total 2 de all time high yaptı. Burada da manzara güzel. Total market cap'te problem yok. 3.97 trilyon dolar. Güzel bir boğa bayrağını açtık. Burada çok iyi bir bayrak var. Şöyle arkadaşlar ve bu bayrağımız çalışmaya başladı. Bakın dört dörtlük bir boğa bayrağı var. Şunu kaldıralım, kafanız karışmasın. Çubukları kaldıralım. Bakın. Şu bayrağı görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu nereye uzanıyor? Bakalım bir saniye. 5.05 trilyon dolara uzanan boğa bayrağı var Total Market'te. İlk 125 kripto para marketi. Dominans 58.12. Şimdi dominans biraz yükseldi. Bu 58 bandı başımıza bela oldu resmen dominansta. Günlük al vermiş. Dominansta kısa soluklu bir yükseliş olabilir. Kalıcı bir yükseliş asla beklemem. Genel trend düşüştür. Dominansta beklentim düşüşün devam etmesi yönünde. 56 altcoin rallisi olacak. Ama şu an maalesef dominansta böyle bir kısa soluklu bir ufak bir bounce gelebilir. Dead cat'tir bence. Ölü kedi sıçrayışı diyebiliriz. Genel trendi düşüş dominans bu saatten sonra. Evet. Arkadaşlar Bitcoin 115.649 dolar. Şimdi teknikte gidişat sürekli değişir. Teknik gidişatı anlık takip etmek istiyorsanız teknik analiz öğrenmeniz gerekir. Tradingview öğrenmeniz gerekir. Tradingview öğrenmek isteyen varsa bana özelden yazsın. Seve seve yani 1-2 saat içinde öğretebilirim. Bu RSI okumayı falan öğrenirseniz gidişatı öngörebilirsiniz. Yani ekstra olarak. Evet, şimdi 115.623 aylıkta bir problem yok Bitcoin'de. Haftalık çok güzel. Rally'e hazır. Bu haftalık çok rahat Bitcoin'i 145 bandına, ya 145 145 bandına, hatta 148, yani 145 150 arasına çok rahat taşıyabilir. Arkadaşlar haftalık şahane.
Günlük saat vermiş, önemli değil. Momentumda RSI tepede gidebilir. Momentum yukarı yüksek olursa. 4 saatlik al verdi. Bir ufak bir şey var. Bir baygınlık modu var böyle. Bitcoin'de. Saatlik bazdaki gidişat %99 yatay, %1 düşüş eğilimi son durum. Ama genel trend yükseliş. 114.741 114.741 güncel desteğimiz. Kaybedersek 110 bandı var. Çok düşmesi için şu an bir gerekçe sebep yok arkadaşlar. 114.741'e dikkat edin. Altına kırmadıkça iyidir. Yukarı hareket devam ederse de ATH'a kadar önümüz açık. 124.474 orayı kırarsa Bitcoin yine all time high yapar. 130'un kapısı açılır. Oradan 140-150 bu şekilde beklentiler revize edilir. Bitcoin burada güzel bir çanak yapmış. Bakalım hemen çanağımızı hesaplayalım. Bitcoin'de 4 saatlikte Golden Cross vardı. Biliyorsunuz. Ona da bakalım. Golden Cross. Oo <laughs> güzel. 126 bin dolara uzanan çanak var Bitcoin'de. Güzel. Bir de burada bayrak açtı bu. Günlükte de bayrak var. Ha bak bu boğa bayrağı işte bak. Şuradan. Şuradan alırız. Güzel. Evet iyi, gayet iyi. Güzel efendim. Şöyle bir 4 saatlikte feci darlaşma var. Bir de Golden Cross var. Patlama geliyor, ben söyleyeyim ha. Bu patlama nereye olur? Yukarı olması gerekiyor. Golden Cross yaptı. Bayrağı açtı. 4 saatlikte de bayrak var. Bayrak yokluyor şu an yukarı. Güzel. Bollinger Band da darlaştı. Bitcoin'de kuvvetle olası yukarı bir patlama gelmesi gerekir. Şimdi kusura bakmayın bildirim sesi geldiği için. Güzel güzel. Benim beklentim yükseliş Bitcoin'de. Ufak tefek esnemeler olabilir. Faiz indirimi olursa piyasa düşer mi? Böyle bir algı oluştu. Bu sırf bu algıdan dolayı belki çıtır bir çok kısa soluklu bir şey olabilir. Ama asla bence kalıcı olmaz. Ve günübirlik arkadaşlar. Ve haftalarca günlerce sürecek bir mevzu olmaz yani. Çünkü faiz indirimi oluyor. Adamlar faiz arttırmıyor, indiriyor. İyi miyiz? <laughs> Arttırsa tamam. İndiriyor. Beklenti alındı. Bir kısmı alındı. Ama bunu normal bir haber gibi işte beklenti al haberi sat gibi okumayın. Faiz indiriminin yansımaları olacak. O yansımaların da fiyatlaması olacak. %20'sini falan fiyatladık. %80 duruyor bence. Bana göre tabii ki.
Evet, güzel. Güzel. Bitcoin'de durum bu şekilde. Bir sıkıntı yok şu an için. Ether'e bakalım. Ether'de çok fazla yükseliş formasyonu var. Bu arada Bitcoin'in şu an 128, 130 o bantta olması gerekirdi. Bitcoin çok aşağıda kaldı bilginize. Ether'de de son durum %99 yatay, %1 düşüş eğilimi teknikte. Ama tabi bu anlık değişir. Şu anki duruma göre yorum yapıyorum ben. Genel trendi yükseliş. Bunun da 5506 arası olması gerekirdi arkadaşlar. Ether'de haftalıkta boğa bayrağı var. Çalışmaya başladı. Hedefi 7300 dolar seviyesi. Ve haftalık çanak kulpun hedefi de 9K. Ether'de. 4540 gelmiş Ether'de. Yani Ether'de 4204'te desteğimiz var. Teknik direncimiz 4956. Olağanüstü bir şey yok. Son kez bir Bitcoin'e bakmak istiyorum. Yani Bitcoin'e %99 yatay, %1 düşüş eğilimi son durum bu. Büyük bir şey beklemiyorum. 110'luk bir durum var mı? Yok efendim. Ama tabi haber gelir, veri gelir, bir şey olur, değişir. Durumumuz, genel son durum olumlu. Genel beklentim yükseliş. Yaramaz bir tablo yok. Güzel günler göreceğiz inşallah. Ben bu kanaatteyim. Görüleceğine inanıyorum. Altcoin'lerde de güzel bir sürece gireceğimize kesinlikle inanıyorum arkadaşlar. Geçen sene 8 Eylül'de Bitcoin'de yükseliş trendi başladı ve %105'lik yükseliş getirdi. Kasım'da tepe geldi. Ve geçen sene Kasım'da patlama geldi. Bitcoin Eylül-Kasım aralığında %105 yükseldi. Yine bu 8 Eylül'de yine piyasada ufak hareketlilik başladı. Eylül-Ekim güzel toparlanmalar, Kasım'da patlama gelmesi muhtemel. Bakalım artık. Hayırlısı, güzel bir sonbahar olsun inşallah hepimize. Durum budur. Arkadaşlar beni diğer platformlarımdan da takip etmek isterseniz YouTube iletişim bölümünde burada linkler var. Twitter, Instagram, Telegram'dan takip edebilirsiniz. Hepinize açık tek Telegram mecram burası. Adıma açılan sahte mecralar var. İtibar etmeyin. Şüphelendiğiniz durum olursa bana WhatsApp'tan yazın. YouTube dışında gidişat bilgilendirmelerini yaptım. Gün içerisinde ekstra olarak Bitcoin, Ethereum son durum nedir? Aşağı mı yukarı mı bilgilendirmelerini yaptım. Her sabah genel son durumu aktardım ve 100 adet yüksek potansiyelli altcoin'lerin listesini paylaştım ve oraya özel pazartesi gecesi ve cuma gecesi canlı yayın yaptım. Mecraya katılmak isterseniz bana WhatsApp'tan yazın arkadaşlar. Ayrıcalıklı Telegram. YouTube dışında bilgilendirmeleri orada yapıyorum. 2 gün sonra boğa geldiği zaman da iyi bir noktada uyarımı yapacağım. Bunu belirteyim orada. Hani satabilir miyiz? Nasıl çıkacağız? Kaygınız varsa <laughs> buyurun gelin. Kaldıraçlı işlemle yapıyorsanız gidişat bilgilendirmeleri yapıyorum sürekli. Faydası olur ekstra olarak bir de 12 adet eğitim içerikli videomuz var. Katılmak isterseniz bana WhatsApp'tan yazın. Kendinize iyi bakın. Gününüz güzel geçsin. Umudunuzu asla yitirmeyin. Savaşmaya devam arkadaşlar. Ölene kadar mücadele edeceğiz. Asla pes etmeyeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.